Girişimcilik, rekabetçi bir iş dünyasında başarı elde etmenin anahtarıdır. Ancak, başarılı bir iş kurmak için doğru stratejileri belirlemek ve uygulamak zorunludur. Bu noktada, V R O analizi girişimciler için önemli bir araç haline gelmiştir. Ancak, V R O analizi kavramı herkes için net olmayabilir. Bu videoda, V R O analizinin ne olduğunu, girişimciler için neden önemli olduğunu ve nasıl uygulanabileceğini detaylı bir şekilde ele alacağız. V R O analizinin tanımı ve önemi. V R O analizi, bir işletmenin veya girişimin sahip olduğu kaynakları ve yetenekleri değerlendirmek için kullanılan bir stratejik yönetim aracıdır. V R O, değerli, valuable, nadir, rare, irreplaceable, irreplaceable ve organized, organized kelimelerinin baş harflerinden oluşur. Girişimciler için, V R O analizi işletmenin rekabet avantajını anlamak, sürdürmek ve artırmak için kritik bir rol oynar. V R O analizi, girişimcilerin işletmelerinin güçlü ve zayıf yönlerini belirlemelerine, fırsatları değerlendirmelerine ve rekabet avantajı elde etmelerine yardımcı olur. V R O analizinin uygulanması. V R O analizi genellikle şu adımları izler. Kaynakların tanımlanması, girişimciler, işletmelerinin sahip olduğu kaynakları, mal varlıklar, insan kaynakları, teknoloji ve B belirlerler. Kaynakların değerlendirilmesi, tanımlanan kaynaklar, işletmenin rekabet avantajı sağlayıp sağlamadığını değerlendirmek için V R O kriterlerine göre analiz edilir. Rekabet avantajı belirleme, değerli, nadir, zor değiştirilebilir ve organize edilmiş kaynaklara sahip olan işletmeler, rekabet avantajı elde edebilirler. Eylem planı oluşturma, V R O analizinden elde edilen bulgulara dayanarak, girişimciler rekabet avantajını sürdürmek veya artırmak için eylem planları oluştururlar. V R O analizinin sonuçları ve karar verme sürecinde kullanımı. V R O analizinin doğru bir şekilde uygulanması, girişimciler için çeşitli olumlu sonuçlar doğurabilir. Rekabet avantajı elde etme, V R O analizi, işletmelerin rekabet avantajını anlamalarına ve geliştirmelerine yardımcı olur. Kaynakları etkin kullanma, V R O analizi, girişimcilerin mevcut kaynakları daha etkin bir şekilde kullanmalarına yardımcı olur. Stratejik kararlar almak, V R O analizi sonuçlarına dayanarak, girişimciler stratejik kararlar alabilir ve işletmelerinin performansını artırabilir. Bu sonuçlar, girişimcilerin karar verme süreçlerinde kullanılabilir. V R O analizi, işletme stratejilerinin belirlenmesi, kaynak tahsisi ve rekabet avantajı elde etme konularında girişimcilere rehberlik eder. dört. Diğer önemli kavramlarla ilişkisi.
V R O analizi, stratejik yönetimde diğer önemli kavramlarla yakından ilişkilidir. Örneğin, SWOT analizi, rekabet analizi ve kaynak tabanlı görüş gibi kavramlar, V R O analizini destekler ve işletme stratejilerinin belirlenmesine yardımcı olur. Sonuç olarak, V R O analizi girişimciler için kritik bir öneme sahiptir. Girişimciler, işletmelerinin rekabet avantajını anlamak ve geliştirmek için V R O analizini kullanarak daha bilinçli kararlar alabilirler. Bu nedenle, girişimcilerin V R O analizini işletmelerinde etkin bir şekilde kullanmaları önemlidir.